Selamünaleyküm sayın arkadaşlarım. Hepinizi en içten sevgi, saygı ve hürmetle kucaklıyorum. Allame ile sohbete hoş geldiniz sevgili kardeşlerim. Şimdi de sizinle bir e, öz eleştiri yapalım. Bir, bir farklı bir değerlendirme yapalım. Burası benim e, depom. Size ilk defa depomdan bir e, video çekiyorum. Efendime söyleyeyim. Aziz kardeşlerim, e, kimsenin kazancında gözümüz yok. Allah'a çok şükür. Gözü doymuş insanlarız biz. Anadan, babadan, atadan, ecdattan e, varlıklı, zengin bir ailenin çocukları olarak dünyaya geldik. Öyle büyüdük, öyle yetiştik. Hiç kimsenin hiçbir şeyinde gözü olmadan ömür sürmeyi bize büyüklerimiz öğretti. Aldığımız destur bu e, minvaldeydi. Hayata sıfırdan başlayıp da bir gergedan tesbihi on beş bin dolara, efendime söyleyeyim sabun kalıbı şeklindeki <clears throat> bugün altı dolarlarda olan malzemeyi on sekiz dolara, amberi on sekiz dolara satan insanlar parayı kazandıkları zaman ben ne e, kendi adıma efendime söyleyeyim nutkum tutuldu, ne kıskandım, ne fesatlaştım. E, kazanan insanların, yapan insanların da mahir insanlar olduğunu düşünerek gayet de memnun oldum. Neticede bu piyasanın içerisine böyle bir para giriyorsa başka anlamda piyasa olumlu anlamda zenginleşiyor, değerleniyor, kıymetleniyor demektir. Anlatabildim mi sevgili kardeşlerim? Paranın girmesi, e, piyasada malın, malzemenin e, değerlenmesi, karşılık bulması, alıcı bulması harika bir şey. Bu aslında bu aslında e, sonsuz bir şekilde e, devam etseydi sıkma içinde aynı şey söz konusu olurdu. Sıkma da benim başladığım dönemde yüz yüz yirmi beş dolarlarda bir tane tesbih. Şöyle bir tesbih. Bakın bu dokuzluk tesbih aşağı yukarı. Böyle bir tesbih yüz yüz yirmi beş dolarlardaydı ve e, yüksele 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 trend geldi. Böyle bir tesbihi yaptı beş on bin dolar. E, ne bileyim apuk supuk e, rakamlar da duyuyorum. on on beş yirmi bin dolarlar. İsim koyuyorsun adına, e, İskender diyorsun, yok bilmem ne diyorsun. Bu, bu tarafında değilim hadisenin. Neticede bu paralar girdi bu piyasaya. Piyasa yüksekken e, seyrettim. Piyasa, piyasa artık bunları kaldırmamaya başladığını gördüğüm anda, e, piyasanın şişmeye başladığını gördüğüm anda, fiyatların aşağıya doğru düşmeye başladığını ve A tizi ile İ tizinin birbirine karıştığını hissettiğim anda, efendim söyleyeyim, yeni malzemeye eski malzeme denildiğini anladığım anda müdahil oldum, uyarı görevimi yaptım ve herkesi de doğruya e, ve doğru, samimi olmaya, içten olmaya, dürüst olmaya teşvik ettim. Hikaye buydu. Yani yapmaya çalıştığım hikaye buydu. Daha sonra sevgili kardeşlerim, piyasa her geçen gün aşağıya, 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 aşağıya dibe doğru vurmaya başladı. on beş bin dolarlık e, gergedan tesbih beş bin dolarlara, dört bin dolarlara düştü. Bu maliyetleri yapan insanların ceplerinden bu paralar çıktı. Sokağa atılır gibi atıldı. Bir e, yani tanıdığım, bildiğim bir e, şeyi e, biliyorum. E, koleksiyoneri biliyorum. Herhalde neresinden bakarsanız bakın, bugünkü gergedan fiyatlarına bakarak bu insan seksen yüz bin dolar gibi büyük bir miktarda para e, zarara girmiş vaziyettedir ya da parasını sokağa atmış vaziyettedir. Ama diyeceksiniz ki neticede o gün yüksek bir e, sezondu. E, yüksek sezonda da fiyatlar yükselir. E, mal çok çıkarsa fiyat düşer. Evet, neticede e, yaptığımız şey sevgili kardeşlerim, e, prime time'da, yüksek sezonda efendime söyleyeyim İstanbul e, e, İstanbul São Paulo bileti almıyoruz. Yani iki bin dolara alalım. Değil mi? üç bin dolara alalım. Yaptığımız neticede bir tesbihçiliktir. Bir tesbih alıyoruz, tesbih satıyoruz. Ve bunu e, ne yapıyoruz? Belli bir kitle yapıyor bunu. E, sınırlı bir kitle yapıyor bunu. Geniş, büyük bir kitlenin aldığı bir şey değil bu. Öyle e, içe sindirilebilecek, eriyecek bir şey değil bu. üç beş kişinin, on kişinin, on beş kişinin etrafında dönen bir şey, bir hikaye bu. Uyardık, dedik ki sevgili kardeşlerim, ya gelin yapmayın etmeyin, takılarla oynamayın, isimlerle oynamayın. İsimlerle oynarsanız bu e, malzeme üzerinden sizin para kazanmayı devşirdiğiniz, bir insanların e, cebindeki e, e, parasına göz diktiğiniz anlamına geliyor. Yani söz konusu olan şey, mesela sevgili kardeşlerim size size e, söyleyeyim. Şimdi ben bugünlerde tulipwood ağacı alacağım. Tulipwood, ticari adı bu. Buradaki adı Sebastian Jahuda. Siz ne diyorsunuz bu ağaca? Siz, siz Türkiye'de buna Japon kirazı diyorsunuz. Pek de önemli değil yani. Ne derseniz deyin.
Çünkü ya altı üstü nedir ya? on beş dolar, yirmi dolar, yirmi beş dolar, elli dolar. Bu kimseyi fakir etmez, bu kimseyi zengin de etmez. Siz bunun üzerinden bir ticari başarı elde etmiyorsunuz. Siz bu kelime üzerinden insanları bir malzemeye ilgi duymaya e, teşvik edici bir isim bu. Ama Osmanlı sıkma kehribar dediğiniz zaman mesele tamamen ajitasyon oluyor. Mesele tamamen birilerini hedefleyen, birilerinin efendime söyleyeyim cebindeki parayı hak etmediğiniz bir şekilde almak anlamına geliyor. Şimdi Ankara'da bulunan bir aile beni kendine düşman bellemiş. Vallahi hatırım kalırdı bellemezlerse. Benimle konuşmazlarmış. Hatırım kalırdı konuşmazlarsa. Hiç sorun değil. Ben doğruları söyledim ki. Ben gerçekleri söyledim. Ben uyardım. yirmi sene önce söylemediğiniz şeyleri bugün söylüyorsunuz. Yanlış yapıyorsunuz. Yapmayın böyle şeyler dedim. Bu sizi utandıracak bir noktaya gelir dedim. Dediklerim de oldu. Çıksınlar bugün ortaya. Necmettin'in konuştuğu gibi çıksınlar ortaya konuşsunlar. Bana bundan üç buçuk sene önce abi bir canlı yayın açalım diyen insan hadi çıksın bir canlı yayın açsın. Görelim, konuşalım. Döksün bildiklerini, e, efendime söyleyeyim yeteneklerinde neler olduğunu. Herkes için söylüyorum bunu. Kim olursa olsun, yani bir kişi için söylemiyorum. Yani sevgili kardeşlerim, küstürdünüz ya bir büyük e, piyasayı, bir büyük tesbih e, alan camiayı küstürdünüz. Benim yüz yirmi beş dolara bir tane şöyle bir e, sıkma tesbihin alınıp satıldığını söylediğim dönemde insanların aldıkları tesbihler vallahi ve billahi pelesenkti. Sizin şimdi öd ağacı diye aldığınız ağaçlardı ki kaldı ki bak ya bu kadar zamandır kal- o öd ağacına tek kelime etmemişim. Öd ağacı üzerinden bir pazarlamaya çalıştığım bir piyasa e, şeyi de yok. E, piyasa hesabı da yok. Neden? Yani e, kim yapmak istiyorsa yapsın ya. Sorun yok. Ama o, o öd ağaçları otuz sene önce de sahteydi, bugün de sahte. Alıyorsunuz, satıyorsunuz. Ben diyorum ki piyasa bunu içine sindirmiş, yapsın. İnsanlar bunu çalışsınlar. Ama gerçek bu. Ya bu öd ağacı değil. Bu şırıngalanmış başka bir ağaç. Başka bir efendime söyleyeyim hafif e, ağırlıkta bir e, ağacın e, şırıngalanmış haliyle koku zerk edilmiş şekli. Demiyorum ama bak bunu söylemedim çok uzunca bir zamandır. Piyasa bozulmasın, insanların ekmekleriyle oynanılmasın diye söylemedim. Ben kendi kendime çok dikkatli ve özenli oluyorum. Sevgili kardeşlerim, bağ kilolarca getirdik. Ben olayım, kardeşim olsun, onun eşi olsun. Getirdiğimiz bu malzemeleri, hatta yeğenim Alkan, getirdiğimiz bu malzemeleri büyük ölçüde alan insanları size söyleyeyim. İbrahim Özgen, e, Abdullahöner, Cem Bülbül. Birazcık birazcık Bahri Bülbül. Öyle Cem'in e, aldıklarının yakınına yaklaşamaz aldığı ürünler. Bu insanlarda var malzeme. Bu insanların dışında ben kaplumbağa kabuğu alan, almak isteyen insan bilmiyorum. Şimdi e, iki buçuk sene kadar önceydi herhalde ya da üç sene kadar önceydi. Cem'in elindeki son malzemelerini de ben e, öda, e, ödağacı yani agarwood'la takas ederek almıştım. Bunları kullanamıyorum abi, bunları alabilirsin benden dedi. Olur dedim, aldım. E, bir miktar kendime ayırdım dedi. E, İlla ki elinde e, tesbihlik e, bağ malzemeleri ayırmıştır, vardır. Olmalı da efendime söyleyeyim. Ama Abdullah Öner'in elinde çok önemsiz bir miktar olduğunu biliyorum. Efendime söyleyeyim. E, Bahri Bülbül'ün elinde e, var ya da yoktur. E, bir şeyim yok, öngörüm yok. Kimsenin elinde yok ya. Şimdi e, benim akrabalarım malzeme getirtiyorlar Türkiye'ye. Bu malzemeler Ankara'daki, efendime söyleyeyim, kendisinin pazarı piyasası olmayan insanların eline gidiyor. Nasıl gidiyor, kaça gidiyor, ne oluyor bilmiyorum. Malzemeler efendime söyleyeyim çok e, aşağılarda bir rakamlara, yani piyasa değerlerinin altına satılıyor. Anlaşılır gibi değil ya sevgili kardeşlerim. iki bin yedi yüz elli liraya bir tesbih, dört bin liraya bir tesbih, beş bin liraya bir tesbih, bağ tesbih. Ya bu piyasanın e, bir numaralı kral malzemesi. Bu piyasanın bir numaralı imperyali. Ya bu malzemenin fiyatı bu, bu olabilir mi? Ya bu ne demek biliyor musunuz? Benim piyasam yok, ben malı satamıyorum demek. Böyle bağırıyor yani. Benim piyasam yok diyor. Malzemelere bakıyorum, şişirmeler berbat. Malzemelere bakıyorum, e, yani tesbih çok düzgün olabilir ama efendime söyleyeyim, tesbih ağlıyor malzemeler. Yani ben şişirilmiş malzemeleri Hüseyin Çelik Usta'ya veriyorum. Adam benim verdiğim malzemelerden herhalde bilmiyorum bir miktar zarar ediyor. Neden? Çünkü malzemeler e, bir tesbihlik şeklinde şişirilmeyince e, genel anlamda şişirilip de ortaya çıkınca tespihlerde deformasyonlar oluyor. Bunları dünkü videoda anlattım size. O video için de özür dilerim. E, dört tane e, eksiklik olmuş. Bariz bir hata, keratin diyeceğime kazain demişim. E, yorgunluğuma bağışlayın, yaşlılığıma bağışlayın. Efendime söyleyeyim. E, ve e, biz çok denedik sevgili kardeşlerim. Ben Abdullah Öner ve Mustafa Kule çok şahittir buna. Hatta Hasan Sakarya da şahittir. Hatta Utku Mert Tuncay da şahittir. Onlarca kilo, yüz kiloya yakın malzemeyi işledim.
Bu malzemelerin sevgili kardeşlerim aynı hayvana ait olanlarını üst üste koyar yapıştırırsanız bir sonuç alıyorsunuz. Ama birisi bir hayvanın, birisi bir, bir hayvanın e, kabuklarını yapıştırmaya, onları preslemeye çalış, e, kalktığınız zaman e, onların dokusu e, o örgüyü, o e, kaynamayı sağlamıyor. Anlatabildim mi? Bu kadar bu işe özen göstermiş, kafa patlatmış bir insanım. Zararım ha, had safhadadır. Hiç de dert etmiyorum kendime, hiç de üzülmüyorum, hiç de yüksünmüyorum. Neticede ben bir kültür adamıyım ve bu kültüre hizmet ediyorum. Bu kültüre hizmet etmek için bunları yapıyorum. Herkes bilsin, öğrensin. Ben elimi taşın altına koyayım diyorum. Buralara kadar getirmişim bu işi. Dün bir e, delikanlı çıktı dedi ki, e, siz nasıl e, bağdan vazgeçtiğinizi, bıraktığınızı söylersiniz. Buna sizin hakkınız yok dedi. Torunum yaşındaki bir insan bunu bana söyledi. Düşündüm, taşındım. Ya hakikaten haklı. Hakikaten haklı. Ya benim bu malzemeye gösterdiğim özeni, dikkati, itinayı gösteren bir başka insan yok ya. Yok. Gerçekten şunu bilin ki e, bu malzemeden bir tesbih yapmak, bu malzemeyi şişirmek anlamında Bahri'nin üstüne e, herhalde e, birisi yoktur. Yani İbrahim Özgen e, o e, düzeyde değildir. Ama İbrahim Özgen'in de Ata, <clears throat> Özcan Ata ile yaptıkları bir şişirmenin sonucunda e, yaptığı şişirmelerin tamamının çatladığını Özcan Ata'ya söylüyor. Özcan'dan da ben duydum, öğrendim. Bunlar da size dünkü anlattığım videonun anekdotları olsun, e, onları destekleyen unsurlar olsun sevgili kardeşlerim. Yani bir e, sağlam olduğunu zannettiğiniz bir kilo kabuk ya da iki kilo kabuğun hepsi çatlayabiliyor. Çatlak dediğiniz şey de dediğimiz şey de o size dün anlattığım katların birbirinin üstüne yapıştığı yerden bir e, bel veriyor. Oraya bir su giriyor kaynama esnasında. Oradan şişiyor. Sonucunda siz onu şişirirken şişti zannediyorsunuz. Sonra bir bakıyorsunuz çat diye çatlıyor. Hiçbir sorunu, hiçbir sıkıntısı olmayan malzeme bunlar. Şimdi bu kadar bu malzemeye, bu kadar bu kültüre emek vermiş bir insan, efendime söyleyeyim. Düşündüm, taşındım. Hakikaten ya, hakikaten benim nasıl böyle bir e, malzemeyi e, e, çalışmak konusunda e, vazgeçmek gibi bir hakkım olabilir? Hakkımın olmadığına karar verdim. Ve kendi kendime dedim ki ya bunun fabrika ayarlarını değiştirmek lazım. Yani bu malzemeyi alıp götürüp de herhangi bir ustaya al bende böyle bir malzeme var e, demek yerine efendime söyleyeyim bu malzemeyi birebir işleyip bunun tesbihini ortaya çıkarıp bunun tesbihinin piyasaya sürülmesi ve bu tesbihin de efendime söyleyeyim e, Gayet e, yüksek rakamlara piyasaya sürülüp, efendime söyleyeyim, e, koleksiyonerle koleksiyoner olmayanların ayrılması lazım. Böyle olabilmeli ki tespihin alıcısı da satıcısı da efendime söyleyeyim e, dükkancı, esnaf ve e, mezatçı olmamalı. Mezatçının eline bu tesbih geçmemeli. Geçmemesi için de bunun fiyatının yüksek olması lazım ve birebir bunu e, efendime söyleyeyim e, satıcıyla koleksiyoner arasındaki bir ilişki se- e, şeklinde olması lazım. Yeni dönemde inşallah bu malzemeleri e, ülkemize getirdiğimiz zaman bu malzemelerin tesbihlerini Allah nasip kısmet ederse ilk tesbihi Eymen Usta'yla e, başlamayı düşünüyorum. Ve e, kesilmesinden delinmesine, boncuğunun çekilmesinden imamenin yapılmasına kadar her aşamasını Eymen Usta'yla yaptığımız bir efendime söyleyeyim yayınlar e, bütünüyle onları sizlerle paylaşıp bir hikayesinin bir manzume halinde yayınlanmasını sağlayacağım ki bu iş böyle olabilir ya. Başka türlü bu iş olmaz. Bu iş artık bir hikaye olmanın ötesine gitti. Bu hikaye olmaktan çıktı. Bu e, piyasada efendime söyleyeyim koleksiyonerliğin ne olduğu e, tartışılır hale geldi. Sevgili kardeşlerim, koleksiyon dediğiniz şeylerin büyük bir kısmı koleksiyon değil. Maalesef bu gerçek <laughs> yani. İster kızın bana, ister kızmayın. Ben gerçekleri söylüyorum. Sizin Osmanlı sıkma kehribar dediğiniz malzemeden yaptığınız şeylerin adı koleksiyon değil. Onlar birer stok. Onlar alınıp satılan bir materyal. Anladınız mı? Yani siz ha gitmişsiniz borsadan bir kağıt almışsınız. Efendime söyleyeyim, ha gitmişsiniz bir bankanın birinden efendime söyleyeyim e, tahvil almışsınız. Ha bir altın almışsınız. Ha bir Osmanlı sıkma kehribar almışsınız. Hiçbir farkı yok. otuz sene önce yüz yirmi beş dolar olan bir tesbihin bugün altı bin dolar olması, on bin dolar olması, beş bin dolar olması, on beş bin dolar olması başka türlü açıklanamaz. Bunun ne antikacılıkla, bunun ne malzemenin ederinin çok yükseldiği anlamında bir karşılığı yoktur. Koleksiyon değerinin karşılığı daima evrenseldir. Hiçbir zaman sizinle sınırlı değildir. Sizin ülkenizde sınırlı değildir. Sizin Osmanlı sıkma kehribar dediğiniz, şeri amber bakalit dediğiniz, sizin efendime söyleyeyim eski malzeme dediğiniz, Alman sıkması dediğiniz malzemelerin tamamının değeri Türkiye'de. Onlara sizin istediğiniz paralar gramını otuz dolar, elli dolar, seksen dolar dünyanın hiçbir yerinde vermezler. Karşılığı yok. Yani sizin bu yaptığınız şey karşılığı olmayan bir iş. Bu sadece Türkiye'yi ilgilendiriyor. Türkiye'nin dışında bir yerde yok bu.
yüz yirmi beş dolarlardan yukarıya doğru bu malzemenin fiyatı, bu malzemenin tesbihinin fiyatı çıktıkça piyasada doğal malzemelere duyulan ilgi alaka azaldı. Doğal malzemelere olan tesbihten efendime söyleyeyim insanlar uzaklaşmaya başladı. Herkes zannetti ki Osmanlı sıkma kehribar, e, efendime söyleyeyim bulunmaz Hint kumaşı. <laughs> Bulunmaz Hint kumaşı zannedildi. Öyle herkes aldı. Alan alana, satan satana. Çoğaldıkça çoğaldı, çoğaldıkça çoğaldı, çoğaldıkça çoğaldı, çoğaldıkça çoğaldı. Nereye sığacak bu? Nereye sığacak bu? İnsanların evlerinin vitrinlerini doldurdu, dolaplarını doldurdu, çekmecelerini doldurdu. Nereye gidecek bu tesbih? Hepsi de Osmanlı sıkma kehribar. Hepsi de bulunmaz Hint kumaşı. Hepsi de nevi şahsına münhasır harika ustaların harika e, tesbihleri. Sevgili kardeşlerim, bu gariban, bu kardeşiniz yine elini taşın altına koyacak. Allah ömür verirse inşallah koleksiyonun ne olduğunu, koleksiyonluk değerdeki ürünün ne olduğunu, koleksiyonluk tespihin nasıl olabileceğini ben yaşarsam ortaya koyacağım Allah nasip kısmet ederse. İddia ediyorum. İddia ediyorum. En iyisini yapacağım. En iyisini yapacağım ve en iyisini taçlandırılmış bir şekilde tesbih piyasasının en üstüne çıkaracağım inşallah. Çok iddialıyım. Yeter ki Allah sağlık, sıhhat, afiyet ve ömür versin. Sevgili kardeşlerim, hepinizi çok seviyorum. Dünkü video, videodaki hatalardan ötürü özür dilerim. Video silmek genel itibariyle tavrım değil ve videonun bütünlüğünde de bir hata yok. Ben sadece dört tane bariz hata yapmışım. Efendime söyleyeyim. Bir anda da bir olmadık bir kelime söylemişim. Ee, utanıyorum kendimden. Ama yaşlılığıma verin, heyecanıma verin, yorgunluğuma verin. Gerçekten kafam çok e, dolu. E, çalışmayacağımı e, düşündüğüm bir hafta çalışmak zorunda kaldım. E, affınıza sığınıyorum. Sevgili kardeşlerim, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sizleri çok seviyorum. Tesbih piyasasını çok seviyorum. Bu piyasa, bu iş, bu kültür için aşkla sonuna kadar, son nefesime kadar mücadele edeceğimden hiç kuşkunuz olmasın. Öpüyorum yanaklarınızdan. Hoşça kalın.